Uzun bir yerden sonra herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an izlediğiniz video herhangi bir dersle alakalı değildir. Videonun konusu kendi yazdığım kripto para trade botudur. Yaklaşık 6 ay boyunca üzerinde çalıştım. 2 ay boyunca da aynı şekilde test ettim ve sonuçları iyi çıkınca da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi botumu şu şekilde size göstereyim. Hemen çalıştırdım. Şimdi bot ekranım açıldı. Botum Binance borsasında çalışıyor. Botun özellikleri benim kendi yazdığım stratejiye göre sadece long işlemleri girip çıkıyor. Bu long işlemlerde eğer uygun bir fiyata denk gelirse direkt oradan alış yapıyor. Sizin şurada belirttiğiniz kriterlere göre. Kriterler neler? Hemen onu da size söyleyeyim. Burada leverage kısmı kaldıraç, TP kısmı take profit anlamına geliyor. Kar alma noktası. Buraya 1 yazdığınızda kar alma yüzdesi 1'dir. Örneğin 20 dolarda girdiyse buraya 1 yazdığınızda 20'nin %1'i anlamında. Buradaki SL stop loss anlamında, buraya 2 yazdığınızda aynı şekilde 20'nin %2 altı stop loss noktadır. Yani zararı durdurma noktası. Burada USDT kısmı var. Burada her işleme gireceğiniz bakiyeyi yazıyorsunuz. Bot kendisi otomatik olarak sürekli bu ayarlarda işlem açıyor. Bir de ekstra olarak pozisyon limit var. Yani mesela kaç tane pozisyona girsin istiyorsunuz maksimum. Eğer buraya 10 yazarsanız maksimum 10 tane pozisyona girer. Ondan sonrasına girmez. Burada start'a bastıktan sonra da bot artık çalışıyor. Bot kendi kendine işlemleri girip çıkacak. Yani sizin hiç herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bugün şu işlemleri hemen şöyle size göstereyim. Şu şekilde. En son link işlemim gelmiş. 19.654'ten TP'ye yakındı. Yani yaklaşık bir yarım saat olmuş ama TP'ye çok yakın fiyatta en son bakmıştım. TP olacak büyük ihtimalle. Ondan önce saat gece 2.43'te TIA işlemi gelmiş. Bu da TP oldu. Front işlemi aynı şekilde TP oldu. K aynı şekilde TP oldu. Hatta K'de bayağı bir yüksek rakamlara ulaştı. OM işlemi de aynı şekilde TP oldu. LDO işlemi de aynı şekilde TP oldu. 16 Şubat'tan itibaren, yani bugün 17 Şubat, tam günde olmamış zaten, gece 04.34'te işlemler gelmeye başlamış.
Toplamda 6 tane işlemim var. 6 tanesinden 5 tanesi TP oldu. Link işlemim sadece TP olmak üzere, yani o da az kaldı. İşlemler bu şekilde. Yani günde yaklaşık 5 civarı işlem geliyor. Hepsi TP olursa da zaten 20 çarpı 6, yani %20, şu kaldıraç 20 TP1, 20, %20 çarpı 6 %120 kar ediyor. Bugünlük ciro bu şekilde. 4 gün botumuzun test etme süresi var. İsteyen arkadaşlar olursa direkt benimle ya Telegram'dan ya da WhatsApp üzerinden iletişime geçebilir. Aynı şekilde mail olarak da işleme geçebilirsiniz. Detaylar hemen açıklama kısmında olacak. Dediğim gibi 4 gün boyunca test etme süresi var AyKa Kripto Bot'un. Ondan sonra da isterseniz zaten fiyatlar web sitemizde de yer alıyor. İsterseniz de aynı şekilde ben fiyatları belirtebilirim. Botun aylık kullanımı var. Bir aylık ücreti neyse artık ona göre bir ay boyunca istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz botu. Yani mesela şu an 100 dolarsa örneğin 6 tane işleme girdi dünden bugüne, zaten bugün daha bitmedi. 6 tane işleme girdi, parasını çıkartıyordu %120 olduğu için. Mesela 100 dolarla işleme girdiniz. %120 kar ne yapıyor? 120 dolar kar yapıyor. Botun zaten ücreti 100 dolardı. 20 dolar da bir günde ekstra hem botun maliyetini çıkardınız hem de kar olarak 20 dolar size kaldı. Zaten ay 30 gün çekiyorsa örneğin 28 günde size bot çalışmış olacak. Hiçbir şekilde ekstra ücret ödemeyeceksiniz.